X O Adem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoda dediğim gibi peynir mo ile kasacağız arkadaşlar. Hemencik hangi haritada oynayalım, bu sefer farklı şey yapalım. Ee, gitmez. Oo bak. Ne yalan söyleyeyim, iyi gider. Knockout yok ya. Evet, soygunlu oynayalım arkadaşlar. Burada da peynir mo'yu koymamışlar. Normal mo. Evet, iki yeni savaşçı, bir eski tavuk koyu almış. Aslında bu da eski. Ay, beni tanıdı herhalde. Tabii ben onu hiç tanımadım. Oğlum, üzgün şeyi koymuş. O da parayla almış. Hop, ben de bunu koyayım. Çok sıkıntı ya bunun ultisi. Hadi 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 hadi, evet. Tamam, çok güzel. yüzde doksan sekiz sadece indirilmiş. Bizim kasamız dedim yüzde seksen dokuz nar oldu lan. Tamam, şuradan çok çok güzel. Öldük, tamam, sıkıntı yok. Ben zaten onların direkt kasasına gidersem. Oğlum yapma lan şunu. Hop şak. Tamam, aldım. Hop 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 hop. Tamam, güzel. Oğlum elli beş elli üç, oğlum bunlar bizi indiriyor. Var ya, bunlar bizi efsane alır. Kaybettik. Dedim. Oğlum şuradan da bir Penny geliyor ya. Benim illa gittiğim yerden biri gelmek zorunda mı? Tamam, ben direkt gidiyorum. Adam burada bu arada. Evet, dediğim gibi. Öldürdü zaten. Tam şuradan şöyle şöyle vurayım. Evet, bu. Tamam, çok güzel, yirmi yedi. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Tamam, öldürmüşüz. Keşke Clancy bende olsaydı ya. Var ya, buraya ortalığı mahvederdim. Clancy eğer bende olsaydı o. Çıktım, ne haber? Ne haber? Nasıl indiriyorum? Şak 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 şak, tamam. Bayağı yirmi ikiye kadar indirdim. Bayağı yirmi iki ne? on dokuz. Tamam, yine ulti doldurursam çok güzel olacak. Çünkü bayağı iyi gidiyor ulti burada. Ultiyi direkt zaten biz kasaya direkt uyguladığımızda bizi zaten kimse yenemez artık. Tamam, kaçalım şuradan, hadi hadi. Kaçalım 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 kaçalım. Hop, direkt ben kasaya, hop. Direkt ben çıktım, kazandık. İlk başta bizi çok fazla zorladılar. Şurada işte ben çok iyi işler çıkardım. Oy, tam ben olmuşuz. Tam kazanmışız. Bir maç üç dakika sürdü. Vay be. Bu ara hiç internet falan da çekmedi falan olmadı. Bayağı iyi maç attık.
Uy uy net kaybet. Aa iki bir Spike, iki Nita var oyunda. Zaten Mo artık kimse de olamaz arkadaşlar ya. Bunlar paralelleri falan almaz diye düşünüyorum. Ama tabii de alanlar da vardır büyük ihtimalle. Hop hop şuradan ben güzel bir ulti dolduracağım. O çok güzel. Şunu da şöyle alayım. Hop şuraya bir çıkayım. Tamam çok güzel. yetmiş altıya indirdik. Bayağı iyi. Yani böyle direkt mi bizde ya? Böyle zaten direkt bizde de. Bak Spike de öyle atıyor görmüş olduğunuz gibi. Şurada şakur şukur şukur diyerek. Değil mi? Buradan sekiyor mu? Sekiyor. Harbi diyor mu kral? Şöyle atayım seker oraya. Hop. Tamam sekti, onu da bir aradan kaldırdık. altmış sekiz biz kasayı hiç vurdurtmazsak zaten direkt şampiyonuz. Ama siz beni engelleyemezsiniz demiştim ben. Tamam. elli üç Rize'ye selam olsun. iki dakikaya selamımız gitti. Çok çekişmeli. Hayır, hayır, hayır. Yapamayız, yapamayız. Hasar versinler oğlum. Biz zaten kırk dördüz. Hatta otuz dört. Oha çok pis indiriyoruz. Böyle olmaması gerek. Böyle olmaması gerek oğlum. Hop. Şak. Hoppa. Şakur şukur şakur şakur şakur. Hop. İşte kırk kaldı lan. Sadece canı kırk aldık. Maç bitti. Bennur hemencik bitirdi maçı. Zaten direkt yıldız oyuncu da olduk. Hemencik bir el daha atalım arkadaşlar. Peynir Mo ile. Bir el daha attıktan sonra zaten sonra başka haritaya geçelim. Uy, uy, hep güzel ama böyle. Bir Nita, bir Mo, bir Frank. Şimdi seni var ya seni çok, çok seni eritiyoruz. Çok güzel de kaçtım, aferin. Frank yardımıyla aldık. Kendim almadım. Özgüvenim benim tam... Oha. Amber bana resmen tek attı. Amber çok güçlü bir savaşçı zaten. Oğlum karşıdaki Nita'ya bak. Ne kadar özgüveni yüksek. Eyvah. Attı ayıcını. Attı ayıcını. Ay. Ayıcı bir tane bile vuramadım. Oha. Biz ne kadar indirmişiz lan. Tamam hemen diğer ultimle doluyorum. Hop hop şuradan şöyle güzel zikzak çizerek. Ama siz bekleyin ya. Kanka siz çok erken geldiniz. Ya yapmayın. Siz çok erken geldiniz. Oğlum şimdi var ya ben kime bakayım? Ben kime bakayım? Siz koruyun. Ben gidiyorum işte. Anlamıyorum ki.
Çık. Hop işte bu kadar, işte bu kadar, işte bu kadar oğlum. İşte bu kadardı, bu kadardı. Aa, yirmi dört otuz dokuz mu? Adamlar bizim kasa yirmi dörte indirmiş. Ne ara? Ben yine güzelden bir ulti doldurayım. Hayır ya, hayır, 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 hayır. Yapamazsın, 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 yapamazsın. Oğlum nasıl sersemlettin lan sen bizi? Hop şak. Tamam, yüzde yirmi beşe yüzde üç. Vur ulti. Hayır, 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 kaybettik, kaybettik. Çok kötü kaybettik ya. İlk başta öndeydik. Sonra bir anda kaybettik. Şuradaki ödülleri de hemencik alalım. O tamam hadi üç yüz krediyi de aldık. Stradiyemiz Süper Ender Destansı beş yüz D P katlayıcı geldi arkadaşlar. Şimdi başka haritaya geçelim. Düello olmaz, yok düello değil. Savaş topu girelim, sonra da zaten videoyu bitirelim arkadaşlar. Daha da zaten mola kasmam diye düşünüyorum da kasarım belki, belki kasmam. Çünkü daha bir sürü kasacağımız karakter var da. Mesela Edgar var, Bibi yok, Bibi'yi daha kasmam ya. Şöyle hemencik şunları vuralım. Oğlum sen ne ara buraya geldin? Hop. Hop bir dakika, şöyle topa koşalım. Öldük. Fernando hadi gol at lan. Çok yavaş yürüyorsun Fernando. Tam en azından iyi ilerledik. Golü de attık. Oğlum sen nereden attın lan Fernando? elli gol attı işte ya. Çok uzatmayalım. Ölmüş, gol atmış. Evet tamam, hemen şöyle vuralım. Savaş topuna bayağı iyi gidiyor. Ben nasıl hızlandım? Ama ben nasıl hızlandım ya? Ben hep böyle hızlansam herhalde topu aldığında hızlanıyor. Vay. Ronaldo gibi. Oğlum bırakın ya topu. Topu siz bana salın. Topu siz bana salın, öldüm. Artist atamadı. Tabii çok artist değilse atamaz. E, geri zekalı. Şu an arkadaşlar o kadar sinirlenmiştir ki. Acaba ben topu alıp direktmen şey yapabiliyor muyum? Hop merhaba kanka. Merhaba. Ver bana ver. Ver bana. Aslında Mo çok iyi gider ha bu ara. Mo gerçekten bayağı bayağı iyi gider. Ama öldün. Top orada daha önce bana verseydin atmıştık bu arada. Bencil. Amcam geldi lan. Uy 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 ne ilerletti tamam. En azından bir sıfır yeniyoruz. Ama şimdi beni burada tuzağa mı düşürdünüz? Tamam. Hop. Çıkarım böyle. Hop. Oyun oynuyor.
Bizimki öldü. Oğlum parmağım çok terlemiş. Şöyle yapalım. Oha, gol atamamışlar. Of, bizim oyuncular da bir gerizekalı. Şuradan hop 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 hop. Tamam, ben onu alırım. Alamadım da başlar. Tamam, çok güzel. Seni aldım. Hadi ver. İki ultim var hadi. Aferin. Babam geldi arkadaşlar. İşi verelim. Videoyu da bitirelim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu videoya iki like yazın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.